Aa,
Ben.
aldım ben bunu aga.
Lan neredeyim ben?
Amına ke.
Amına sik. Ya oğlum bana...
Oğlum double jump mı var lan?
Oğlum nereye gidiyorsun?
Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum?
<laughs>
<laughs> Lan
Oğlum sen ne yapıyorsun?
<laughs> ne oluyor?
Ne yapıyorsun oğlum orada?
Oğlum hiçbir şey anlamadım.
<laughs>
Çitlere geçeyim diye double jump falan bir şey oldu. Oğlum her yeri görüyorum lan.
Oğlum. Aa düşüyorsun. <laughs>
Ananı sikeyim. Bak bak.
Oğlum nasıl yaptın?
<laughs> Dur bak. Ananı sikeyim.
Aa ananı sikeyim, ben de uçuyorum. Baran neredesin? <laughs>
Oğlum suyun içindeyim, bir türlü çıkamadım.
Oğlum bizimkiler nerede?
Dur lan, neredesin sen?
Ben uçuyorum ben.
<laughs> Şu diğer iki gerizekalı nerede?
Birini görüyorum. Gelemiyor. <laughs>
Oğlum çok iyi bak ya. Dur.
Dur lan düşeceğim ben.
Şey nereden bakıyorduk? Chat list top. Orospu çocuğun teki çıkmış.
Oğlum ben gidiyorum. <laughs> Ya Baran yardım et.
Ne? Neredesin? <laughs>
Oğlum çok kötü bir yere geldim.
Nereye?
Neredeyim bilmiyorum.
Tarif etsem mi oğlum?
Bir tane evdeyim.
Oha, evlere kadar geldin mi amına?
<laughs> Ya yanlışlıkla çok uçtum ya.
Oğlum chat'i açamıyorum ki. Ananı sikeyim.
Aha uçmaya başladım tekrar. <laughs> Adam uçtu az bekle ya.
<laughs> Dur dur bak. Adamı şaşırtıyorum.
<laughs> Dur ben de geldim.
<laughs>
<laughs>
Lan suya düştü amına.
Dur geleceğim. Lan sunucudan atıldım. <laughs> Siktir.
Lan.
Ban mı yedim?
<laughs> Ben de yedim.